Geniş bir oda. Bana İstanbul'a ilk gelişimi hatırlattı. Biliyorsun değil mi? Askerliğimi Davutpaşa Kışlası'nda yapmıştım. Hey gidi günler, hey gidi İstanbul hey. Tanıyamadım, nasıl da değişmiş. Ee, sen nasılsın evlat? İyi görünüyorsun. Ne dersin, çıkıp şöyle bir dolaşalım mı? Görmek istediğim pek çok yer var.
Şey... Yorgunsundur baba.
Ay ay ay. Eski günleri hatırlamak bana yorgunluğumu unutturur. Hadi davran. Ey gidi İstanbul hey. İnanılır gibi değil. Korkuttu beni. Çok büyümüş, çok. Bilmeyen kaybolur. Hele gel, şöyle bir oturalım. Otur evlat. Urfa nere, bura nere?
Şey baba, ben diyecektim ki...
Hı, evde konuşuruz.
Evde mi?
Elbette. Urfa'yı özlemedin mi? Toprağını, taşını, suyunu, dostlarını, ciğerci Ökkeş'i.
Baba ben gelemem.
Niye?
Ben çok değiştim.
Ne fark eder oğlum? Herkes değişiyor. Tabiat değişiyor. Taş toprak değişiyor. Elbet sen de değişeceksin. Ben değişmedim mi sanıyorsun? Tabiatın kanunu bu.
Fakat ben... Ben kötü değiştim baba.
Önemseme, hepimiz insanız. Etten kemikten yapılmışız. Hata kullara mahsus. Önemli olan doğruyu bulmak.
Ben bittim baba.
Hasan oğlum, hiçbir şey bitmez. Bittiğini sandığın yerde yeniden başlar. Hayatta biten hiçbir şey yoktur. Gel, şu andan itibaren yeni bir hayata başlayalım.
İmkansız baba. Ben insanlığımı da unuttum. Bana insan gözüyle bakmayın. Çünkü sizlere bunları yapan bir insan olamaz.
Sen ne diyorsun yavrum? Asıl şimdi birbirimize ihtiyacımız var. Karın, çocuğun, anan, hepimiz, hepimiz el ele verip yeni bir hayata başlayacağız. Seninle birlikte. Bu şekilde senin gibi daha niceleri var. Kimi kumardan, kimi içkiden, kimi kadından. Tek sen değilsin. Büyük şehrin dertleri büyük olur. Boşuna kendine acıma. Sen insansın. Hadi kalk, kalk da toprağımıza dönelim.
Şimdilik imkansız baba. İstesem bile gelemem. Hani sen hep derdin ya. Bir insan dara düştüğü zaman kendinden güçlüsü yoktur. Bırak da kendimi kendim bulayım.
Ne oldu anlatsana bey! Gördün mü Hasan'ımı?
Gördüm, aslan gibi.
Ee, niye getirmedin? Niye birlikte gelmediniz?
Gelmek istemedi.
İstemedi mi? Yalan söylüyorsun. Başına bir şey mi geldi yoksa?
Hmm, yok yok, hayır, hayır.
Peki anam bekliyor demedin mi? Anan uykuyu unuttu, sabah akşam gözü yolda demedin mi? Oğlum, Hasan'ım, oy, oy Hasan'ım, Hasan'ım!